Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçeklerimi gezeceğiz arkadaşlar. Artı olarak sizlere bazı şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar. O yüzden çekiyorum bu videoyu. Bugün ya 9'u ya da 10 Haziran arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kaç gündür video çekmiyorum. Onun nedenini açıklayacağım birazdan. Şöyle önce bir çiçeklerimi göstermek istiyorum size arkadaşlar. Maalesef çoğu çiçeğimde kötü olaylar yaşadım. Kalanşomu görüyorsunuz mesela. Kalanşomu bit sardı. Bitler sardı kalanşomu. Yeni ginem kurudu, döküldü hep. Arkadaşlar maalesef. Kasımpatı, gazanya, rozet çiçekleri. Şöyle hızlı hızlı geçeceğim. Hercai menekşe, servi, Parlak Mustafa, servi, şöyle dut hanım elleri. Bu gülleri de şey sardı demiştim zaten. Kırmızı ömürcekler. Hala geçmiş değil sanırsam. Ama çok güzel de çiçek açıyor. Aşağıya indirmeyi düşünüyordum. Çiçekleri yüzünden indirmekten vazgeçtim. Şöyle arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunu indireceğim aşağı. Ama hadi hayırlısı. Çilek arkadaşlar. Bu çileğime de kötü olaylar yaşadım. Bu çilekte. Yanlışlıkla içine fazla su koymuşum. O da kalmış öyle 3-4 gün arkadaşlar. Sonra da çürümeye başladı çileğim maalesef. Tüm suyu boşalttım. Bir sürü şeyler yaptım yani çileğim için. İnşallah yaşar. Artı olarak şöyle göstereyim. Bir pamuk bitleri de var. Unlu bit de var arkadaşlar maalesef. Zeytini falan görüyorsunuz delice. Şu şekilde geçelim. Bu da yaprak güzeliydi. Parlak Mustafa. Çok güzel parlıyor bu da. Sardunya ektim yeni.
Şu ne derseniz birazdan size göstereceğim arkadaşlar onun ne olduğunu. Diyeceğim daha doğrusu, göstermeyeceğim. Balkonda kötü olaylar var arkadaşlar. Şimdi çiçekleri gösterirken söyleyeyim arkadaşlar. Ben niçin video çekmedim uzun bir süredir? YouTube'da niçin yoktum arkadaşlar? Ben de nedenini bilmiyorum. Ama YouTube'dan birazcık uzaklaşmak istedim. Nedeni aşırı bunalmıştım arkadaşlar. Neden? Çünkü sürekli telefon elimdeydi. Sürekli telefon elimde olunca yani kendimi kötü hissediyordum arkadaşlar. O yüzden bir süreliğine bir uzaklaşmak istedim. Video çekme isteği falan da gitti bende. Yani o şekilde arkadaşlar. O yüzden YouTube'da değilim arkadaşlar. Bir süredir. Ama merak etmeyin, geri döneceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Video çekmeyi özlemişim ama. Ay kafam. Pardon. Şunlar tohum mu ya? Şunlar.
Video çekmediğim süre zarfında arkadaşlar maalesef neredeyse 5-6 gün boyunca çiçekleri sulamayı unutmuşum. Onun da zaten cezasını çektim arkadaşlar. Onun cezasını zaten çok ağır çektim maalesef. Kendime şu an çok kızıyorum. Büyük ihtimalle siz de bana kızacaksınız arkadaşlar. Sıkılmak neymiş diyeceksiniz. YouTube'dan sıkılınır mı diyeceksiniz büyük ihtimalle. Haklısınız da. Ama işte arkadaşlar bunu almıştım ya. Kusura bakmayın valla. Hani böyle sürekli elimde telefon vardı. Her an telefon elimdeydi arkadaşlar. O beni bıktırmıştı. O yüzden birazcık ara vermek istedim. O sıra zarfında çiçeklerime de bakım yapamadım. Öyle yattım. Yattım da durdum. Yattım da durdum valla. Bir ders çalıştım birkaç gün. Ama bayağı fazla saat çalışmıştım. <clears throat> Ondan sonra ders çalışmayı da bıraktım. Ders çalışmadım da. Boşuna zaman kaybı yaptım yani. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Kara petunyama bir bakın. Yazık.
Şuna bir bakın, yazık. Kara petunyam yazık ya. Ama yaşıyor hala. O yüzden iyi. Çok tatlı ya maşallah. Benim yüzümden arkadaşlar susuz bıraktım. Buradaki petunyaya ne oldu derseniz. Buraya şöyle çiçekler ektim petunyamın yerine. Nedeni o petunyam öldü. Niye öldü derseniz susuz bıraktım onu da. Aptal kafam. O petunyam belki bir ihtimal yaşar diye de buraya ektim. Buradaki o petunya arkadaşlar. Yani şunu da susuz bırakmıştım. Bu da bayağı kötü olmuştu arkadaşlar. Son anda kurtardım bunu da. Benim aptal kafam işte. Ne diyeyim yani artık. Benim salak kafam. Bu şekilde arkadaşlar. Konuşmasız, üzüntü dolu bir video çekmek istedim bugün de. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsiniz demeyeceğim. Çünkü videom kötü oldu. Onu da biliyorum. Böyle video mu olur ya? Hiçbir faydası dokunmuyor size. Sadece çiçekleri gösterdiğim bir video oldu valla. Hiçbir faydası olmayan, hatta zararı olan, sizden zaman kaybı çalan bir video oldu arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. İnşallah yine de videomu beğenmişsinizdir. Demeyeceğim dedim, diyorum da. İşte benim kafam böyle çatlak arkadaşlar. Neyse. Kendimi çok fazla hakaret ettim kendime. Bugün de böyle olsun, ne diyeyim. Kavaklarımın bir sürü yaprakları döküldü. Bu şekilde arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu hep sararan yapraklar benim suçum arkadaşlar. Şunların hepsi benim suçum. O sararanlar. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.